Şişt, bana bak lan.
Sen asıl bana bak.
Ben alayım mı? Siktir et ya. Oğlum müthiş mekan ya. Şişt, bana bak, sen bizi damsız nasıl soktun lan buraya?
<laughs> Güzel kardeşim. Bir bakışımız yeter, bir bakışımız. Hayırdır yani?
Efendim nasıl? Eğlenebiliyor muyuz?
Eğleniyoruz aşko.
Süper.
Hani bir bakışın yetmişti lan? Hani bir bakışın yetmişti. Benim hakkımda da bir şey dedin mi lan adama?
Ne var oğlum?
He?
Demedim ya, demedim.
İyi.
Tamam dedim.
Ne dedin lan adama?
<laughs> Tamam oğlum bir şey yok. Ne yapsın? Sonuçta girdik kardeşim. Sen eğlenmene bak.
Ha tamam.
As, as.
Siparişleriniz hazır.
Geliyoruz aşko.
Ne yapıyorsun?
Çaktırmamaya çalışıyorum. Belki kovar movar adam.
Lan barmen adam nasıl kovsun, ben bodyguard'a yalan söyledim.
Ne bileyim lan kime yalan söyledin. Allah Allah.
Hadi yürü.
Buyurun.
Çok eğlenceli ya.
Sade soda.
Teşekkürler. Ay çok gazlı. Estağfurullah. Aa! Oğlum saklan saklan.
Ne oldu? Bodyguard mı? Aşko afiyet olsun.
Lan değil, sus. Değil, değil ya. Ne meraklıymışsın lan. Dur bir iki dakika. Şu kızın yanındaki çocuğa baksana.
Hakikaten ya ne kızlar var yanında, öküzler var. Tipe bak.
Lan onu mu söylüyorum? Bu Cansu'nun sevgilisi değil mi?
Aa, Instagram'dan gösterdiği çocuk.
Evet.
Ee?
Ne işte oğlum, aldatıyor olmasın?
Ya saçmalama, biraz modern ol be.
Bunu sen mi söylüyorsun lan? İlk insan.
Ulan ben modernin önde gideniyim be. Hatırla eski sevgilim Buse'yi, haftanın 5 günü yurt dışına çıkıyordu, gıkımı çıkarmıyordum.
Lan Buse hostesti çünkü.
Olabilir. Sonuçta bir şey demiyordum.
Oğlum bence aldatıyor olabilir ya.
Ya saçmalama be. Biraz gözlemleyelim, aldatıyorsa söyleriz Cansu'ya.
Tamam.
Ay elim nereye gidiyor ya? Ay hop makas al be. <laughs>
Oğlum bu makas alıyor.
Oğlum kankasıdır ya. Kanka kankadan makas almaz mı?
Ay bir ağırlık çöktü üstüme. Ay elime bak nereye gitti, elime bak.
Bunlar nasıl kanka, bu sarılıyor.
Kardeşim kanka kankaya sarılır. Ben sarılmıyor muyum sana?
<laughs> Burnum tıkandı. Dur. Ah açıldı burnum, gördüm. <laughs>
Lan kızım buradan ruhunu emdi. Bu nasıl kanka?
Kardeşim kanka kankayı koklar. Geçen parfüm aldın, koklamadın mı seni?
Başım gidiyor şu tarafa doğru. Ay başım gitti. <laughs>
Bana bak, aldatıyor olabilir lan.
Yok ya. Kanka kankayı öpmez mi? Gel dal buradan ya. Gel dal buradan bir taneyi.
Ya terbiyesizlik yapma lan.
Bence aldatıyor.
Kardeşim özel bir şey konuşuyoruz, dinleme bizi.
Yok, kokteylin ismi bence aldatıyor.
Ha.
Kokteyllerin de ne salak salak isimleri var ya.
Ben koydum ismini.
Ha, pardon.
Özel spesi.
Çocuğu da bozamıyoruz, garip bir tip.
Ne bileyim, sorma.
E ne yapacağız?
Ara Cansu. Ara.
Değil mi? Görüntülü arayalım şimdi.
Heh. Şurada. Görüntülü ararım. Heh. Gösteririm ben. Nereye gittiler lan? Alo.
Alo?
Cansu ne haber?
Ay iyi ne yapayım? Burak'ın yanına gidiyorum. Birazdan sesli bir yere gireceğim ama.
Aa biz de oradayız. Biz de oradayız. Biz de gördük seninkini. Tanıştır diyecektik.
Aa, barda mısınız? Geliyorum birazdan. Ne güzel olur tanıştırırım.
Aa, tamam.
Bekleyin. Kapıdayım zaten.
Tamam. Karanlık. Ha rengin öyle. Özür dilerim. Tamam kapa. Herife bak çok profesyonel. Buraya çağırmış.
Buraya çağırmış bir de. Bana bak, Cansu geldiğinde öyle pat diye söyleme. Alıştır alıştır. Bir ağzını yoklayalım.
Öyle mi diyorsun? Tamam tamam alıştır alıştır söyleyeceğiz. Oğlum sonuçta söylememiz lazım.
Hı hı.
Arkadaşım.
Beyler?
Ah Cansum, ah kendi kara bahtı, ondan da kara arkadaşım gel. Aa. Neler yaşadın kız gel.
Oğlum tamam gel buraya.
Aa, kankacığım.
Hani geri zekalı.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.